Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere unuttuğumuz Halkbank mobil şifremizi nasıl alabiliriz bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar bunun için öncelikle Halkbank mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda bakın normalde ben parolamı yazıp devam etmem lazım ama parolamı bilmiyorum veya unuttum. Şimdi en alt bakın sağ alt köşede dijital parolamı unuttum var. Hemen buraya basıyoruz. Buraya bastığımızda arkadaşlar biz iki farklı yolla e, dijital parolamızı yani Halkbank mobil şifremizi alabiliriz. Birincisi kredi kartı veya banka kartıyla, ikincisi arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartımızla alabiliyoruz. En kolay arkadaşlar kredi kartı veya banka kartınız varsa onunla almaktır. Onunla almak daha kolaydır. Örneğin ben bakın ben kredi kartı banka kartına bastım. Burada kartınızın son altı hanesiyle son kullanma tarihini yazıp S M S doğrulayıp kart doğrulama yapıp arkadaşlar dijital parolanızı alıyorsunuz. Geri geliyorum. Örneğin ben T C kimlik kartım ile Halkbank mobil şifremi alacağım. Hemen bakın buradan alttaki şeyleri onaylıyoruz. Bir saniye hemen yükleniyor. Alttaki iki kutucuğu doldurup hemen arkadaşlar alttan devam yapıyorum. Devam yaptığımda bakın burada bana diyor ki kimliğinin önlü arkalı fotoğrafını çek. Hemen ben en alttan bakın kamerayı aç yapıp kimliğimin e, önlü arkalı fotoğrafını çekip geliyorum. Kimliğimin önlü arkalı fotoğrafını çektikten hemen sonra arkadaşlar benden N F C ile kimlik taratması istiyor. Bu N F C ile kimlik taratması yapabilmeniz için arkadaşlar telefonunuzda N F C özelliği olması lazım. Yani N F C özelliği yoksa telefonunuzda bu işlemi yapamazsınız. Şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar telefonda N F C olmasına rağmen kimliğini taratamayanlar var. Bunlar için bizim kanalımızda Halkbank Mobil'den N F C ile kimlik taratma nasıl yapılır videosu mevcut. İzleyebilirler ve N F C ile kimliklerini taratabilirler. Ben hemen buradan devam yapıyorum. Şimdi devam yaptığımda şu an kimliğim önümde taratıyor. Görüyorsunuz. Şu anda hemen bakın kimlik kartımı okuttum ben. Evet arkadaşlar, N F C ile kimlik kartımı okuttuktan hemen sonra bana bir yüz taraması yaptı. Yüz taramasının hemen ardından telefonuma bir S M S gönderdi. Onayladıktan sonra arkadaşlar hemen artık ben buradan dijital parolamı yani Halkbank mobil şifremi belirleyebiliyorum. Siz de bu şekilde Halkbank mobilinizden dijital parolanızı yani mobil şifrenizi unuttuysanız alabilirsiniz. Yeni, yeni şifrenizi belirleyebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.